Şiddet, şiddet gösterene er ya da geç geri döner.
Biz güçlüyüz. Çok güçlüyüz kadın olarak.
Yalnız bir kadın olarak zannediyordum kendimi ama yalnız değilmişim.
Kızım dünyaya geldi. Sanki bütün her şeyi o an için unuttum. O çok farklı bir duygu. Affetmek zorunda kaldım. Asansörün içinde vurmaya başladı. Çocuğu hemen ben indirdim. Dedim ki bak lütfen. Bana ne yapacaksan yap ama çocuğa sakın zarar verme. Artık ölüyorum dediğim o son noktada ve o an çocuğumun sesi kulağıma geldi.
Herkesin hikayesi kendinde saklı. Bir çocuk evliliği nereden bilsin? yedi sekiz yaş diyorsun, aklım almıyor.
Babam kurşağımı bağlıyor işte, beni teslim edecek karşı tarafa. Ben yalvarıyorum, çırpınıyorum. Onlar istedi diye nişanlandım. Onlar istedi diye gelinlik giydim. Onlar istedi diye çocukluğumu bırakmak zorunda kaldım. Belki orada kurtulurum zannettim.